Zorlu Holding olarak toplumsal cinsiyet eşitliği yaklaşımıyla iş gücüne eşit katılımı sağlamak konusunda üzerimize düşen rolü sahipleniyor, etkin bir kurumsal liderlikle bu konuda iş dünyasına örnek olma sözü veriyoruz. Kadınların toplumsal ve ekonomik hayattaki varlığının güçlendirilmesini ve iş gücüne katılım oranının arttırılmasını destekliyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin kurum politikası haline getirilmesine çok önem veriyor, şirketlerimizde tüm insan kaynakları süreçlerimizi buna uygun olarak yürütüyoruz. Tüm Zorlu grubu şirketlerimizde kadın rol model ve liderlerin sayısının arttırılması ve üst yönetimde eşit temsilin sağlanması için çalışmalar yapıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki farkındalığımızı söylemlerimize, iç ve dış iletişimimizin her alanına yansıtmayı taahhüt ediyoruz. Birlikte çalıştığımız tedarikçilerimizden müşterilerimize, tüm paydaşlarımızın farkındalığına katkıda bulunmaya odaklanıyoruz. Çünkü eşit bir hayat hepimiz için mümkün.